Mayıs ayından merhaba sevgili Başak Burçları. Ee, bu ay bazı video çekme konularında bazı aksaklıklar yaşadık ancak yetişebildik. Ama önümüzde çok kuvvetli bir yay dolunayı var. Ee, ve henüz daha Mayıs ayı bitmedi. Bakalım niyetlenelim, kartlara soralım sevgili Başak Burcu arkadaşlarımızı bu süreçte neler bekliyor? Mayıs ayı enerjisi neler? Bizlere mesajları neler? Alıp kabul eden herkese şifa olmasını diliyorum. Ee, ve bu arada özel seans almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefona mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Oo, çok fazla negatif enerji altında kalmışsınız sevgili Başak Burçları. Kafalar biraz karışık, kafalar biraz bulanık. Kısıtlandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Maddi anlamda e, zorlu bir süreçte olabilirsiniz ve bu e, ağır negatif, biraz negatif insanlardan da size geçmiş olabilir. Şöyle iki damla sirkeli suyla arınmaya niyet ediyorum deyip banyo yaparsanız belki de bu negatiften de biraz kurtulabilirsiniz ama anladığım kadarıyla sizi zorlayan, kısıtlayan ya da kısıtlandığınızı hissettiğiniz, bazı noktalarda akıl tutulması yaşadığınız bazı konular yaşamış olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. O iş ve kariyer, anladığım kadarıyla birçoğunuzu iş ve kariyer, belki iş ve kariyerde bitişler, sonlanmalar gözüküyor arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımız işlerine son vermiş ya da son vermeyi düşünüyor olabilir ama şunu bilsinler ki burada çok güzel bir etki var. Her şey olması gerektiği gibi akıyor arkadaşlar. Yani bu sizi üzmesin, sıkmasın. O işin bitmesi gerekiyorsa bitsin. Çünkü çok güzel yepyeni bir süreç başlıyor. Ya da iş yerinde e, bazı insanlarla bazı noktalar koyabilirsiniz. Yine bunun ardı arkası çok ferah arkadaşlar. Yani bu da sizi çok e, üzmesin, sıkmasın. Tepenizde bir ilahi adalet var ve bu ilahi adalet size ödüllerini e, bu süreçte veriyor. E, sanırım bu dolunayın etkisi de biraz ilahi adaleti gördük, dünya kartını gördük. Yani dileklerinizin de gerçek olacağı süreci çok fazla tetikleyebilir. Hayırlara vesile olsun sizin için. Çünkü ben sizde gerçekten ağır bir negatif, kafaya çok fazla takma olayları, kişileri ya da yaşadığınız bazı şeylerde akıl tutulması gibi yaşadığınız süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. İş ve kariyerde gerçekten sıkıntılı, sizi yoran bir süreçte olabilirsiniz. Maddi kaynaklarınız ne yapsam olmuyor, yetmiyor ya da Ben e, gösterdiğim çaba ve emeğin gayretini tam karşılığını alamıyorum diyor olabilirsiniz. Ve kartlar diyor ki maddi anlamda birincisi ilahi adaletin yansımasıyla beraber e, dolunayın da tetiklenmesi diyelim. E, maddi anlamda bir artış ve çoğalma söz konusu, keyfin yerine gelecek diyor. Bir de hiç ummadığın bir anda bir tanışma, bir karşılaşma ya da e, ilk etapta bir türlü ilerlememiş, gitmemiş, olmamış bir ilişki aniden ve çok hızlı bir şekilde canlanabilir diyor kartların mesajında size. Ee, ve bazı Başak Burcu arkadaşlarımız bir yatırım yapmayı düşünüyor olabilirler. Ee, yine burada e, para konusunda çok güzel bir süreç olacağını, kader çarkının özellikle bu para konusunda döndüğünü, hatta kader çarkı dediğim gibi belki de tanıştınız, merhabalaştınız ama o bir türlü ilişkiye dönüşmedi. Ee, ya da tanıdığınız bir insan, belki de hoşlandığınız, beklediğiniz bir ilişki çok ani ve hızlı bir şekilde başlayabilir bu dönem arkadaşlar. Dediğim gibi e, ayın yirmi üçünde kuvvetli bir dolunay var. Anladığım kadarıyla sizi bu yönlerde çok etkileyecek. Bu yönlerde çok etkileyecek. Kartların dediğine göre keyfin yerine gelecek diyor. Bakalım melek kartlarını da soralım. Sevgili Başak Burçlarını, mesajları neler? Melek kartları bu konuda neler söyleyecekler? Onun da mesajlarını alalım. Evet, kariyerde ilerleme, kariyerde büyük bir fırsat yakalayacağını söylüyor. Zaten diyor daha anlamlı bir iş yapma ve ilerleme arzun vardı diyor. Yani sen bir büyümeye doğru geçiyorsun diyor. Ee, hatta e, çalışma arkadaşları ve iş ve ekip arkadaşlarıyla bir ahenk içinde olacağını söylüyor. Eğer dediğim gibi bazı e, Başak Burcu arkadaşlarımız iş güç kariyerde bir sonlanma yaşadılarsa burada yepyeni bir dönem bekliyor sizi. Özellikle ayın yirmi ikisi ve yirmi altısı çok önemli etkiler var burada arkadaşlar. Ayın yirmi ikisi ve yirmi altısında e, iş ve kariyerde zorlandığın ya da bu, bu artık sondu dediğin noktalarda mucizevi haberler ve gelişmeler var arkadaşlar. E, şans yıldızın sanırım gerçekten de Mayıs'ın sonlarına doğru parlıyor, kabul edelim. İlk etaplar çok zor geçmiş ama Mayıs ayının sonlarına doğru çok şanslı etkiler aldığınızı, özellikle maddi ve ilişki konusunda Ee, bazı Başak Burcu arkadaşlarımız e, ilişkilerde, işte ilerleme, büyüme, genişleme yaşayacağından bahsediyor burada kartlarda. Ay, dilerim inşallah e, bu kartlar size cevap olabilmiştir. Enerjinizi sakın düşürmeyin. İki damla sirkeli suyla gerçekten üzerinizde bir negatif hissediyorsanız arınmaya niyet ediyorum diyerek yıkanın ee, ve İnşallah bu yıldızınızın parladığı süreç sizlere çok iyi gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.